Merhaba arkadaşlar. Ben bugün yeşillik yapacağım.
Ni ya Niloya ne yapıyorsun orada sen?
Yeşillik yapacağım. Bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam gel, sen oradan in. Çünkü günah oraya girim, orada durma. Sen şimdi oraya otur canım benim.
Orada.
Ben şimdi sana yeşillik yapar veririm. Yeşilliğimizi yıkıyoruz. Yalnız yeşilliğimiz ağaçtan ertesi çok güzel yani. Ben kopardım ellerimden. Yıkıyoruz, yıkıyoruz, yıkıyoruz. Süzme yerine arkadaşlar koyuyoruz. Niloya'mız da burada oturuyor. Aferin Niloya. Şimdi arkadaşlar e, Niloya o zaman sıkıldın mı Niloya?
Evet.
Tamam kalk o zaman.
Kalktım.
Şöyle biraz yağ koyalım. Şunu kızart. Bu süzülecek. Evet, şundan kızartabilirsin canım. Sen kızarttıktan sonra biz geri döneceğiz. Şuraları arkadaşlar topluyorum şu anda. Şöyle.
Yağmur abla.
Efendim Niloya.
Böyle oldu mu?
Bakayım. Hmm, olmuş gibi. Tamam olmuş. Bunu bir kapatalım biz altını. Şöyle tamam. Evet Niloya, şimdi biz bunları toplayalım bir. Bunları biz güzelce bir yıkayalım. Evet şöyle yıkayalım. Nilo'cum bak Nilo'cum yine oraya çıktın günah. Hadi canım otur düzgünce.
Tamam.
Ben sana birazdan buraya çıkarttırırım. Güzelce yıkayalım. Tamam. Nilo'cum. Evet arkadaşlar.
Yağmur abla.
Efendim canım. Efendim.
Dışarı çıkıp oynayabilir miyim?
Tamam çıksan ben hazır olduğunda çağırır yersin.
Tamam.
Tamam hadi bay bay. Evet arkadaşlar şimdi ee, şöyle güzelce Nilo'cum yıkmadan gideceğim. Şimdi şunu şöyle kapıyı kapatmayı unutma.
Tamam.
Arkadaşlar ben şunları koyup geliyorum ya. Bunlar şimdi evet gidiyor Niloya.
Evet.
Şöyle şunlar süzmeye koyuyorum. Ee, bu yıkanacak arkadaşlar. Bir de şu da yıkanacak. Bu da pisti çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar süzüldü. Ben fırına önceden domates falan atmıştım. Bu da geriye kalın. Bunu da şimdi yapacağım arkadaşlar. Şöyle başka bir tavada bunu da yapacağım. Şöyle dursun. Bunları yaptım. Bunu da başka bir yemek için yapacağım. Buraya domates falan koydum. Böyle limon falan e, şu anda fırını kapatıyorum. Onlar bir güzelce olsun.
Arkadaşlar bu arada Niloya şöyle bir şey aldım ben. Niye? Yani bunun kolu bacağı nerede bilmiyorum. Çok saçma bir şey. Ama işin sebep yaşını aldım. İşte görüyor musun? Anne yüreği. Yani abla yüreği pardon. Çok güzel ya. Dur açamadım. Bakın. Çok güzel değil mi? Dım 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 dım. Çok güzel çok güzel geç. Ay kırdık. <laughs> Aldık kırdık arkadaşlar. Neyse. Ben şunu e, atıyorum. Bu arada buralar çok dağınık. Buraları sonra toplarız. Ee, sonra şunu. Sonra şunu güzelce ne yapacağım da. Bir saniye ben bir tava gidip alayım.
Atarım.
Arkadaşlar bugün sizler ya bugün sizlerle deyip duruyorum. Neyse bunu ben şimdi koyacağım, süzeceğim, geri başlatacağım. Arkadaşlar e, ben bunu haşladım. Böyle bir şey oldu. Ben bunu şimdi yıkayacağım. Ben bu ocağı kapatayım. Hı. Ben bunu şimdi bir yıkayayım. Ben elimle yıkıyorum arkadaşlar. İnsanlar nazikçe kaşıkla yıkar, ben elimle yıkıyorum. Kim eliyle yıkamaz söyleyin bana. Doğruyu söyleyin ama. Şunu sonra yıkarız. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi ben şuradaki fırın şeyime. Arkadaşlar kuzenim gelmişti de onun sesi çıktı, kusura bakmayın. Ee, şimdi şunu koyuyorum ben. Hmm, tamam koydum. Arkadaşlar şimdi ben domates falan doğrayacağım. Onları da koyacağım. Şimdi bunları ben şöyle bir kenara koyuyorum. Bunlar duruyor. Bu da tahtamızı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Bunu da şuranın kapağının üzerine kapatsak yeter. Tamam kapattım. Şimdi buranın üstüne domates koyacağım. Domates koyuyorum. Domatesi ben şimdi bir doğrayayım. Allah pardon yanlışlıkla bir şey kırdım. Ay heh, bıçak buradaymış. Kestim. Tamam. Arkadaşlar şey buradakileri yıkadım da ondan dolayı şey yaptım. Şimdi buradakine böyle koyuyorum. Sonra ee, ee, biz limon alıyoruz. Limonu ortadan ikiye kesiyoruz. Bununla lavabonun içine atıyoruz. Yıkayacağız çünkü arkadaşlar yıkamadan bir şey yemiyoruz biliyorsunuz. Sonra bu ne bilmiyorum. Bunu da getirmiş Niloya. Bunu da koy dedi. Bunu da atıyoruz içine. Arkadaşlar bunu at. Arkadaşlar şunu güzelce yıkayacağız şimdi. Ben arkadaşlar mesela kaşıkla yıkayıp şimdi siz kaşıkla yıkamadınız proteinsiz falan dersiniz. Hiç uğraşamam yemeğe durum. Allah! Domates düştü. Domates. Menemen mi yapsak ki? Menemen yapalım bence. Neyse yarın sabah Niloya burada söz veriyorum. Menemen yapacağım yarın sabah. Patates de kızartırım. Sarımsaklı falan. Çok güzel olur valla.
Ee, güzelce ne tamam. Şimdi ay proteinsiz olak ne olacak? Niloya yer benim elimden. Anası da, şey, ablası değil mi? Yani patates kızartacağım ona. Menemen de yapacağım. Bir sürü şey yapacağım kahvaltıya. Sarımsak kızartacağım. Patates kızartacağım. Ondan sonra kaşarlı falan güzel yaparız. Yaparık. Tamam.
Bunlar ama.
Ondan sonra e, şunu alıyoruz tekrardan. Koyuyoruz. Domates falan sığarsa koyacağız. Sığmazsa başka bir şey yaparız elbet. Menemen ister mi ki acaba? Vallahi sığmadı. Kusura bakmayın. O yüzden bir tane bir tane sığdıracağız içine. Bir tane bundan yeter. Allah kırıldı hepsi Allah. Kırıldı dediğim olmadı. Uymadı yani. Neyse tamam. Ondan sonra cama kapağı da burada olduğuna göre şöyle kapatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şunun bir çaydanlığımız nerede, bizim çaydanlığımız? Burada bizim çaydanlığımız. Çaydanlığı koyuyoruz. Arkadaşlar bu çaydanlığa uymuyor. O zaman biz de bunu alalım. Buraya koyalım. Bizim pikniğe giderken bazı şeyleri götürmüştük de. Şimdi içini su ile dolduruyoruz. Doluyor, tam doldu işte, yeter. Ondan sonra cığıma bunu koyuyor. Koyduk. Tamam. Ocağı yaktık. Şimdi bu pişe dursun. Yani kaynaya dursun. Bu kaldı. Bunlar kaldı. E bunlarla ne yapacağız? Ben bir şeyler yaparım ya. Yarın sabah menemen hazırlayayım bari. Menemen hazırlayak arkadaşlar. Yarın sabah hazırda dursun. Pişiririz yarın. Arkadaşlar şimdi şunu güzelce yıkıyoruz, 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 yıkıyoruz. Tamam, kapattık. Arkadaşlar ee, şu anda güzelce ne güzelce ne şey yapıyoruz. Ee, şimdi çayı canım kuzenim döktü de ben onu dolduruyorum. Sinirimi bozuyor bu kuzen benim ya. Kapağını kapatacağım. Kapağına kadar zaten. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben güzelce bir sürü şey doğrayayım. Bir sürü şey. Samırsak, samırsak. Samırsak deyip duruyorum. Şu sarımsağa gıcık oluyorum ya. Şimdi şunları şuraya dökeyim arkadaşlar. Bunlar doğranmıştı. Tamam. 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 Şöyle. He. Tamam yeter ya. Dur biraz daha yapalım.
Ben şu Nilo'ya çağırayım da biraz sıkıldım, biraz yardım et. Neyse durun şunu koyayım da. Niloya!
Efendim anne.
Ablam ben senin annen miyim?
Efendim abla.
Geri zekalı bu kız beni karıştırıp duruyor ya. Vallahi bu kız beni karıştırıp duruyor ya. Evet arkadaşlar yapın.
Anne bak dışarıda ne buldum.
Anne değil yavrum, abla abla. Oy. Ay, bu ne Niloya? Niloya. Ben de şimdi şunu yapıyorum. Ee, güzelce ne pasta falan. Yani yarın menemen yapacağım sarımsaklı. Sonra güzelce ne?
Abla ne yapıyorsun?
Ya diyorum ya e, menemen yapacağım yarın sabah, patatesli patates yapacağım. Menemen <coughs> menemen yapacağım, sarımsak yapacağım, patates yapacağım. Ee, sarımsaklı menemen olacak yalnız. Neyse. Ondan sonra ne yapacağım? Kaşarlı sucuk yap. Ya kaşarlı yumurta yapayım. Buldum kaşarlı yumurta. Biber de koyarık. Arkadaşlar şimdiden diyorum. Ya altına neydi? Am ya canım kardeşim. Çıkma şuraya bak, gıcık ettin beni ya. Ay, e, arkadaşlar şimdiden diyorum Tuana dedenin hesabına abone olmayı unutmayın, yoksa beni öldürür kendisi. Neyse. Arkadaşlar şimdiden de diyorum ikinci part gelecek. İkinci part. Kır kafanı çocuk. Evet arkadaşlar birazcık kafasını kırdı da kardeşim. Neyse. <laughs> Aklı hatırladıkça gülüyorum. Neyse. Arkadaşlar part iki gelecek birazdan. Ben şu yemeği yapayım da Allah rızası için part ikisi gelecek. <laughs> Allah içine gitti. Ay aksi, yemin ediyorum sinirim bozuldu. Ya kızım. Evet arkadaşlar yine ben geldim. Niloyacığım lütfen çıkma. Niloya, ay bu kız beni öldürecek. Ya Rabbi. Sinirim bozuldu.
Dur. Bu da bana
Ay. Ee, Pampiş T V miydi? Neydi? Unuttum ben ya. Üf. Pampiş T V'di sanırım.
Evet anne.
A R M S miydi?
Evet.
Ben şimdi bakar adını yazacağım açıklamaya. Şimdiden onlara abone olmayı unutmayın. Yani benim e, açıklamaya yazdığım, önceki videolarda açıklamaya yazdığım kanallara abone olmayı unutmayın. Şimdi ben kapatıyorum, part iki gelecek söz, tamam mı? Okey, hadi bay bay.